Çocuğunuzu kreşe göndermenin neden iyi olduğunu merak mı ediyorsunuz? İşte 7 iyi sebep.
Sebep 1, çocuğunuz topluluğu deneyimleyecek. Gündüz bakımında çocuğunuz birçok başka çocukla tanışacak, birlikte oynayacak, gülecek ve dünyayı keşfedecekler. Bu topluluk duygularını güçlendirecek ve arkadaş edinmelerine yardımcı olacaktır.
İkinci neden, çocuğunuz konuşmayı öğrenecek. Gündüz bakımında herkes birbirleriyle konuşur, çocuğunuz birçok yeni kelime duyacak, sorular soracak ve her gün yeni bir şey öğrenecek. Almanca onların ana dili olmasa bile bu önemli değil. Tüm çocuklar hoş karşılanır.
Üçüncü neden, çocuğunuz bağımsız hale gelecek. Gündüz bakımında çocuğunuzun yemek yeme, giyinme ve toplama gibi birçok şeyi bağımsız olarak yapması teşvik edilir. Bu onların özgüvenini artıracaktır.
Dördüncü neden, oyun eğitir. Oyun sırasında çocuğunuz renkleri, şekilleri, sayıları ve çok daha fazlasını keşfedecek. Kreş profesyonellerimizin desteğiyle yeni şeyler deneyecekler.
Beşinci neden, kreş çocuğunuzu okula hazırlayacaktır. Gündüz bakımında çocuğunuz odaklanmayı, kurallara uymayı ve bir grubun parçası olmayı öğrenecek. Bu da ilkokula geçişi kolaylaştıracaktır.
Altıncı neden, kreş ebeveynler için bir destektir. Sizler için de buradayız. Çocuğunuz iyi bir şekilde bakılırken işe, okula gidebilir veya önemli randevulara katılabilirsiniz. Çocuğunuzun gelişimi hakkında sorularınız varsa veya ebeveynlik tavsiyesine ihtiyacınız varsa kreşinizde destek alacaksınız.
Sebep 7, kreş güvenli bir yerdir. Çocuğunuz kreşte iyi bir şekilde bakılıyor. Uzmanlarımız çocuğunuzun rahat hissetmesini sağlarken sağlık ve güvenliğe dikkat ediyor.
Şimdi herhangi bir Fröbel kreşine kaydolun. Sizi ağırlamayı dört gözle bekliyoruz.